Yakut mine zümrüt bana birdir kayalarla. Yakut mine zümrüt bana birdir kayalarla. Bir gül dikeninden kanayan el neme yetmez. Kâşanese bir sırma ışık onların olsun. Bir köhne kitap, bir sarı kandil neme yetmez.
Bir tas su, bir parça ekmek, aşk ve öç bilmem neme yetmez. Bir toprak ev ve yalnızlık, sahi yalnızlık neme yetmez. Şu yollar, şu ayaklar neme, şu göğüs, şu omuzlar bu baş. Durup durduğumda sanki ne var? Gözümün alabildiği neme yetmez. Özmüş, kültürmüş, tarihmiş, Yunus diye görünen neme yetmez. Estetikmiş, etikmiş, anayasaya aykırı şiir neme yetmez. Mutlulukmuş, huzurmuş, vermek, vermek, vermek neme yetmez. Uğruna dövüşülecek bir dertmiş, komşumun hali neme yetmez.
Neme yetmez bir ve elif. Neme lazım B ve iki. Neme lazım batıl lisan aynı kökten gelirken Yunus'a. Neme yetmez bir mezarlık toprak doğmak, yaşamak, ölmek için. Güneşin ışığını yansıtan ayı yansıtan deniz yansıtsın seni. Neme yetmez yansın gövdemiz varsın gökler olsun yerle bir. Kafa kağıdımdan çıksın bir şiir adımın üstüne yazsam ya seni. Sen bir yetim ben bir garip. Neme yetmez bir köy evi. Selamı varken selam ehlinin yüzlerce kez selam dursalar kaşhanelerde lüks arabalarda yok kıymeti hiçbir şeyin. Neme lazım kancık şehir madem ölmekle bilinmekteyiz. Neme yetmez.
Eskiler öldü değil yaşadı dermiş.
Neme yetmez.
Demek yaşamakla bilinmekteyiz.
Neme yetmez.
Yol hakkında konuştuk durduk.
Neme yetmez.
Ama konuşmadık asla yol üzerinde.
Neme yetmez.
Yeniler yaşadı değil öldü diyor.
Neme yetmez.
Demek ölmekle bilinmekteyiz.
Neme yetmez.
Yol hakkında konuştuk durduk.
Neme yetmez.
Hiç konuşmadık yola layık mıyız? Bu bahis neme yetmez, bu bahir bu kahır neme yetmez. Şahinlerden soralım bilelim. Göğ hele bir nedir ki bilelim, mülk nedir ülkü. Kalsın yemesin kürküm çünkü sahip olduğun kadar aitsin, yük olduğun kadar ise yüklük. Gürültüsüz, isimsiz büyüklük ve merasimsiz güzellik, şanın şöhretin hepsi rezillik, gördüklerim neme yetmez. Sordum nasıl bir yaşam bana öğret, nasıl bir ölüm bilmek istiyorum. Onca zaman arayıp durdum, kitap adaletli demir neme yetmez.
Kötü haber sözüm kısa. İyi haber henüz bitmedi. Cümle lakırdı, teori safsata, sözün kısası. Neme yetmez bir at bir kılıç, zülfikarım sımsıkı bir yürek. Neme yetmez savrulan armanların rüzgarı, yaşanmamış aşklar. Neme yetmez tozlu bir yol, erik dalları. Yol ki bomboş dikip nalları biz.
Yetim kalmışız. Neme yetmez başım ayaklarım çıksam yoyola öpüp alnını. Çıksam toz dumana katıp dört nala. Neme yetmez aşk ve çöl alsam öl çatıp kaşlarımı bir kızı datla çakıl taşlarını essem nasibimi alsam ondan. Neme yetmez tek bir Allah. Neme yetmez hasbinallah. Neme yetmez.
Eskiler öldü değil yaşadı dermiş.
Neme yetmez.
Demek yaşamakla bilinmekteyiz.
Neme yetmez.
Yol hakkında konuştuk durduk.
Neme yetmez.
Ama konuşmadık asla yol üzerinde.
Neme yetmez.
Yeniler yaşadı değil öldü diyor.
Neme yetmez.
Demek ölmekle bilinmekteyiz.
Neme yetmez.
Yol hakkında konuştuk durduk.
Neme yetmez.
Hiç konuşmadık yola layık mıyız?
İlahicinin yerine ilahinin kendisi ses verdiği zaman. Vaiz yerine vaazın sesi geldiği zaman. Kürsüyü yapan oymacı değil de konuşmacı çekip gittiği zaman. Ben kitapların bedenine gece gündüz dokunabildiğim, kitaplar da benim bedenime dokunabildiği zaman. Bir üniversite dersi uyuklayan bir kadınla bebeği kadar inandırıcı olduğu zaman. Mezara işlenen altın gece bekçisinin kızı gibi gülümseyebildiği zaman. Kefilli sözleşmeli işler karşımdaki sandalyelere yayılıp benim içten dostlarım oldukları zaman. Onlara elimi uzatmak, sizin gibi erkeklerle kadınlara nasıl yaklaşıyorsam, onlara da öyle yaklaşmak isterim.